Sır küpü Hakan Fidan gerçeği. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem askeri hem de diplomasi olarak yazdığı başarı öyküsünde hakkı teslim edilmesi gereken bir kahraman da MİT Başkanı Hakan Fidan olsa gerek. Bu ülkenin bir yazarı olarak bu yazıyı yazmak boynumun borcuydu. Çünkü Allah'ın bildiğini kulundan saklamamak gerekir. Bu MİT de olsa. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerek içeriden gerekse dışarıdan uğradığı tüm saldırıları bertaraf etmesinde hakkı teslim edilmesi gereken gizli bir kahraman var. MİT Başkanı Hakan Fidan. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güvenlik noktasında elde ettiği askeri ve diplomasi başarısında Hakan Fidan ve ekibi istihbarat savaşlarında bir büyük başarı hikayesi yazmıştır ve yazmaya da devam etmektedir. MİT'in gerek ülkemizde gerekse de çevremizde uçan kuştan haberi olduğu ve devletimizin bütün kurumlarını bilgilendirdiği gerçeğini yaşamaya devam ediyoruz. Yurt dışı takibiyle yerleri tespit edilerek yakalanıp getirilen teröristler, FETÖ ve PKK ile yurt içinde dolaşan yabancı ve yerli ülke ajanlarının tespiti ve yakalanmalarını Hakan Fidan öncesi ne kadar görmüştük? Bizlerin görmediği öyle operasyonlar vardır ki, Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki terör devleti yapılanmasının şifrelerinin çözülmesine kim vesile oldu? Gerek Fırat Kalkanı gerekse Barış Pınarı Harekatı'nın hem askeri hem de diplomatik yönden başarılı bir şekilde altyapısının hazır hale getirilmesini kim hazırladı? Türkiye'nin üzerine oynanan oyunların bozulmasında güvenlik güçlerimize kim öncü kuvvet oldu? Hakan Fidan başkanlığındaki Milli İstihbarat Teşkilatımız MİT. O nedenle %100 yerli ve milli kimliğiyle MİT Başkanı Hakan Fidan, kim ne derse desin Türk tarihine adını altın harflerle yazdırmıştır. Ve eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bilgisi dışında onu sade bir milletvekili yapmak için istifa ettirmesi, Erdoğan'ın ise buna tepki gösterip bu ülkenin sana MİT Başkanı olarak ihtiyacı var diyerek istifasını geri çektirmesinin ne kadar tarihi önem taşıyan bir karar olduğu şimdi daha net şekilde ortaya çıkmıştır. Yoksa Hakan Fidan'ı kaybetmiştik. Bu arada Hakan Fidan'ın neden, niçin Erdoğan'dan habersiz milletvekili yapılmak istendiği sorusunun cevabı Davutoğlu'ndadır. Hani bazıları MİT için 15 Temmuz hain darbe girişimini nasıl sezemediler diyorlar ya. Tam aksi MİT olmasaydı o darbe daha kanlı olur ve başarılı olurdu. 15 Temmuz hain darbe girişiminin sonuçlarının daha kanlı olmamasının ve FETÖ'nün hedefine ulaşamamasının nedeni de MİT Başkanı Hakan Fidan ve ekibi olmuştur. MİT görevini yapmıştır. Nasıl mı? MİT 15 Temmuz darbe girişiminden önce çok kritik bazı bilgilere ulaştı.
Genelkurmay ve Emniyet başta olmak üzere kamu kurumlarındaki FETÖ mensuplarının kendi aralarında özel olarak mesajlaştıkları uygulama programı çözüldü ve listesi deşifre edildi. Bu program üzerinden 56 bin kişilik isim listesi saptandı. Bu liste Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, Genelkurmay ve diğer ilgili birimlerle paylaşıldı. Örgüte ilişkin birçok veri sağlandığı gibi kurumlarda gizlenmiş kripto FETÖ mensuplarına ilişkin de veri sağlandı. Tasfiye operasyonları da bu listeler üzerinden başlatıldı. 10 Temmuz'da MİT tarafından TSK içindeki paralel yapı mensuplarının isimlerinin bulunduğu liste Genelkurmay'a iletildi. İşlem yapılabilmesi için Genelkurmay, yürütülen disiplin soruşturmaları olduğunu ve tasfiyelerin Ağustos ayındaki yaşta yapılmasına karar verdi. MİT'in 10 Temmuz'da Genelkurmay'a gönderdiği isim listesinin sızması nedeniyle FETÖ tarafından darbe girişimi öne çekildi. Ağustos ayındaki yaş toplantısında tasfiye edileceklerini öğrenen FETÖ'cüler darbe planını 15 Temmuz'a çekti. Aslında darbe girişimi daha organize biçimde 15 Temmuz'dan 3 ay sonra yani Ekim ayında yapılacaktı. Darbeciler kalkışmayı 15 Temmuz günü sabaha karşı saat 3'te gerçekleştirme kararı aldı. Darbe teşebbüsü bir binbaşı tarafından MİT'e baskın şeklinde ihbar edildi. Darbecilerin bu akşam çok önemli bir görev var diyerek çağırdıkları ve 3 helikopterle MİT'i basacağız ve MİT başkanını alacağız dedikleri binbaşı saat 14.30 civarında dışarıdan geldim üstümü değiştireyim yanıtını verip MİT Başkanı Hakan Fidan'a gitti. Ardından MİT Genelkurmay'a haber verdi. Girişimin duyulduğunu anlayan darbeciler bu kez saat 21'de harekete geçti. Ama Türk devleti ve milleti uyanmıştı. FETÖ mensuplarının tasfiyesinde ağırlıklı olarak ByLock ve Eagle gibi programlar deşifre edildi. FETÖ, MİT'in ByLock'u kırdığını, deşifre olduklarını anlayınca darbeden 2 ay önce şifreli ve referansla girilebilen programı kapatmıştı. FETÖ'cüler merkezi ABD'deki Google'ın içinde server'ı bulunan Eagle'ı kullanmaya başladı. 15 Temmuz gecesi de FETÖ mensupları gizli yazışmalarını Eagle üzerinden yapmıştı. MİT, FETÖ'cülerin telefonlarına yüklü Eagle'ı gizleme ve tespitini güçlendirme amacıyla Line ve Tango gibi ikonlar altında açtığını tespit etti. Tango'ya giren FETÖ'cü aslında Eagle'a bağlanıyordu. MİT Başkanı Hakan Fidan, teknik istihbarata yaptığı yatırım ve kabiliyet artırımı sayesinde teknik istihbarat destek ünitesi olmaktan çıkarılarak faaliyet birimi haline getirildi. Bu da teknik istihbaratı güçlendirdi.
Hani diyorlar ya 15 Temmuz gecesi nasıl bir anda bu listeler ortaya kondu ve FETÖ'cüler tutuklanmaya başladı. Evet, MİT gereken listeyi hazırlamıştı işte. MİT'in istihbarat zaferi Türkiye'de değil ama dünyada yankı buldu. Bunları biliyor muydunuz? MİT uyusaydı o darbesinin gerçekleşme olasılığı çok zayıftı. O nedenle Hakan Fidan başkanlığındaki Milli İstihbarat Kuruluşumuz tarih yazmıştır ve yazmaya da devam etmektedir. Her devletin kendisini koruma noktasında başarıya giden yolu önce başarılı bir istihbarat çalışmasından geçer. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hükümet, asker, polis, istihbarat uyumu bugüne kadar görülmemiş şekilde sapasağlam. Koordinasyon mükemmel. İşte Fırat Kalkanı Harekatı. Ardından tarihe damgasını vuran Barış Pınarı Harekatı. MİT'in sınır ötesi harekatlarda bölge insanı ile kurduğu gönül bağı ile oluşturduğu bilgi ağı, Mehmetçiğe bölgeyi eli gibi hazır hale getirdi. Tüneller, mağaralar, terörist yuvaları nokta atış Mehmetçiğe sunuldu. Mehmetçik nerede ne var eli gibi buldu ya da vurup temizledi. Dikkat edin, tek bir sivilin burnu kanamadı. İnsan zayiatı vermeden Türkiye farkını bütün ortaya koydu. Sizin anlayacağınız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugün üzerine oynanan sinsi oyunlarda hem içeride hem dışarıda ne olup bittiği noktasında uçan kuştan haberi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elini güçlendiren, yolunu açan kuruluşun MİT'in istihbaratın başarısı olduğu görülmektedir. Bugün sırtını rahatlıkla dönebileceği, bütün yurt dışı görüşmelerinde yanından eksik etmediği bir MİT başkanı gerçeği var. Dikkat ettiniz mi Soçi'deki Erdoğan-Putin basın toplantısının hemen sonrasında kameraların gösterdiği MİT Başkanı Hakan Fidan'ın yüzü nasıl gülüyordu? Bakın, %100 yerli ve milli bir isim olarak Hakan Fidan'ın böylesine kritik bir süreçte MİT Başkanı olması Türk devleti için büyük bir şans olmuştur. Orta Doğu'yu eli gibi biliyor. Suriye istihbaratıyla rotayı çiziyor. İsrail'in korkulu rüyası Tayyip Erdoğan'la birlikte Hakan Fidan olduğunu iyi bilmek ve görmek gerekir. Bakın, dönemin İsrail Savunma Bakanı Ehud Barak, Hakan Fidan'ın MİT Başkanı olarak atandığı dönemde Türkiye Mossad'ının başına kritik bir isim atandı. Onların elinde önemli miktarda sırrımız var. Son 2 aydaki izlenimimiz bu sırları açabilecekleri yönünde. Bu da çok rahatsız edici sözleriyle Fidan'ı neden hedef almıştı? İsrail'in Haaretz gazetesinin de aynı günlerde İsrail'in gizli istihbarat örgütü Mossad'ın Fidan'ın MİT müsteşarı olarak atanmasından kaygı duyduğunu yazmasının anlamı neydi? Ya ABD ve İsrail'in maşası FETÖ'nün Hakan Fidan'ı hedef alması? 7 yıl önce Cumhurbaşkanı Erdoğan dönemin başbakanı olarak Çin gezisinin son günü 12 Nisan 2012 sabahı MİT ile o dönem FETÖ'cü yargı mensupları arasında ortaya çıkan krizde Fidan'a sahip çıkarken ne demişti?
MİT olayındaki gelişmelerde sessiz kalmak mümkün değil. Hakan Fidan benim sır küpüm. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sır küpü. Türkiye'nin geleceğinin sır küpü. İşte Erdoğan MİT Başkanı Hakan Fidan'ı böyle sahipleniyordu. Hakan Fidan'ı dün de, bugün de, yarın da bundan daha iyi hiçbir söz anlatamazdı. Erdoğan'ın Hakan Fidan'ı her defasında sahiplenmesinin, MİT'in başında olmasını sürekli istemesinin Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için ne kadar önemli olduğu gerçeği bugün daha net bir şekilde görülmüyor mu? Madem geçmişe döndük, ilginç bir anekdot. Tarih 4 Eylül 2016. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın KGB geçmişi olan Rus lider Putin'i ziyaret programına Hakan Fidan'ı da almıştı. Erdoğan, Putin'e heyeti tanıtırken birçok bakanın yanı sıra MİT müsteşarımız Hakan Fidan da burada demişti. Erdoğan'ın bu sözleri üzerine Putin'in istihbarat şefi burada olduğuna göre konuşacak bir şeyimiz kalmıyor. O size zaten her şeyi anlatmıştır şeklinde esprisi aslında bir gerçekçi mesajdı. Bu adam eski KGB'ci Putin. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman Hakan Fidan'ın gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğinin sır küpü olduğu ve onun başkanlığında dünyanın en güçlü istihbarat güçlerinden biri haline geldiğimizi gururla söylemek gerekir. Hakkının teslimini de yapmak vatandaşlık görevimiz olsa gerek. Amerika, Rusya, İngiltere halkı istihbarat örgütleriyle övünürken biz Türkler neden böylesine bir başarı öyküsü yazan Milli İstihbarat Başkanımız ve teşkilatıyla övünmeyelim? Allah yar ve yardımcıları olsun. Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi değil artık.